Merhaba Uçtapçır vardı. Bugün sizlerle vlogun on dördüncü bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün sizinle vlogun on dördüncü bölümünde çekeceğiz. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Yanımda Mami var. Mami de
Benim yanımda da kuzenim var zaten. Oha, çok güzel göründü lan.
o da video, vlogunu çekiyor şu an arkadaşlar. Yani rahat arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, bir oyun oynayalım kanka.
Şuna çok iyi geliyor bak. Ona gelince ışık da bayağı iyi olur.
Bir oyun oynayalım kanka. Soru soralım. Biz Minecraft'la ilgili sorular soralım.
Tamam ama aga o zaman buraya koyacağız. Aga yan yana koyalım da böyle.
Kanka benim vallahi yüzüm güzel gözüküyor.
Tamam. Aga benim şeyi açık değil o.
Hı, doğru, biraz dikkat onu.
Tamam daha iyi oldu. Değil mi kanka?
Çok iyi.
Aynen daha iyi oldu.
Bir şey ceza bulalım. Heh.
Yok ceza olmasın kanka. Yani soru soralım.
Aynen.
Bilemeyen bir tane tokat yesin.
Aynen böyle.
Yavaş ama tabii ki de yavaş.
Böyle.
Aynen.
Ha, hadi tamam benim.
Şöyle.
Ee, sen başla.
Kim başlasın? Dur.
Ay, istediğim soruları sorabiliriz ama. İlla Minecraft olmayacak. Ne oluyor adını?
Bana geldi. Ben mi başlıyorum sen mi başlıyorsun?
Sen başla.
Tamam. Minecraft'la ilgili değil de başka sorular da sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani oyunlarla ilgili soruluyor ama kanka. Bildiğim bir oyun varsa onlarla ilgili soracağım. Yani, ne diyeyim ama beklemek var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Dur oğlum. Belki düşünüyor. Beklemek var dedim. Ne, ne diyeyim? Ee, Minecraft'la sorayım mı ki?
Sen bilirsin.
Minecraft'ın kırılmayan taşın İngilizcesi nedir?
Hmm, sen bana bunu söylemiştin. Türkçesini biliyorum ama İngilizcesini bilmiyorum ya.
Bilmiyor musun? Tamam o zaman küçük bir tokat atayım. Sonra şöyle tak, vurayım mı biraz?
O mu lan? Aha.
Tamam. Arkadaşlar İngilizcesini söyleyeyim. Bilmeyenlere buradan söylüyorum. Bedrock.
Bedrock.
Bedrock Rock diye yazılıyor ama Bedrock diye okunuyor arkadaşlar.
Bedrock.
Bedrock İngilizcesi. Sen sor kanka.
Ee, Minecraft Modsu Survivor'da, Survivor'da e, Modsuz Survivor'da
Şimdi Modlu Survivor'ı çok iyi bilirim arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Yani
ee, Modsuz Survivor'da Minecraft tuvalet var mıdır?
tuvalet. Hani hani böyle sıçıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yoktur kanka. Çünkü Modlu Survivor ama Modsuz Survivor'da yoktur öyle bir şey.
Aynen.
Yani kanka Minecraft ve Modlu Survivor'da ışık var mıdır?
Ee, Minecraft Modlu Survivor'da da vardı, Modsuz'da da vardı ışık.
Ama ışık nasıl sen biliyor musun? Hani böyle kullanırlar bunun gibi.
Evet.
Şöyle hani hani yatağın yanına koyuyorum böyle.
O zaman yani var yani. Biliyorum.
Onun gibi.
Vardır.
Vardır evet. Bravo, aferin. Hadi sen sor.
Ee, Minecraft Modlu Survivor'da bilgisayar yapımı kolay mıdır, zor mudur? Bilgisayar yapımı Modlu Survivor'da kolay mı zor mu yani o sor.
Kolay be.
Tamam.
Ben çok kolay yapıyorum yani arkadaşlar. Siz belki zor yapmıyorsunuzdur da ben internette indiriyorum.
Tamam, sen sor.
Um, Call of Duty World at War'da
Bu ne lan?
pompalı tüfek nasıl kullanılır? Teker teker mi? Om diye mi?
Teker teker. Oğlum öyle bilmiyorum ki.
Ya oyunu biliyor, bildiğim için soruyorum. Soruyorum. Oğlum benim bil, bilmeyip senin bildiğin oyunları sorabilirsin.
Hı?
İstiyorsan. Hadi sor. Oğlum bir şey sor hadi.
Tokat atsana.
Ana valla. Osmanlı tokatı.
Ee, G T A beşte Zentorno adlı bir araba var mıdır?
Var tabii.
Hı.
Oo, onu da bilmiyorsam <laughs> Allah belanı <coughs> döverim.
Hı, şöyle.
Pes. Pes diyorum lan, ne diyorum lan ben pes diyorum. Minecraft B. Minecraft B'de çöp kutusu var mıdır?
Modlu da mı modsuz da?
Modlu'da.
Modlu da vardır.
Aferin. Hadi.
Ha, G T A beşte silahçıyı öldürebilir misin?
E, öldürebilirsin tabii lan.
Aynen.
Oo, onu da biliyorsun.
Ama çok fena bir silahla sıkıyor ama çok kolay. Evet şu.
<laughs> Soruyor. Erkeklerde.
Erkeklerde vardır.
Evet. Dedim ki arkadaşlar erkeklerde şey var mıdır dedim. Yani sadece onu dedim arkadaşlar. Hayır ama özür dilerim. Yani zaten söylemedim.
Vardır. Var. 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 Var.
Annem vardır. Aferin, tebrik ederim. Uuu, Mami bildi bunu. Tamam hadi.
Ee, Clash of Clans'ta belediye binası var mıdır?
Vardır tabii. Uf, onu ben çok oynadım arkadaşlar. yüz bir level yaptım.
Tamam hadi, hadi devam sor.
Öldüm arkadaşlar, Allah belamı versin. Yani sildim oyunu. Oyunu sildim full.
Hı, sor.
Soruyor.
Hadi.
Clash ne lan düşünüyor? Sen de düşünebilirsin. Düşünme var diyoruz. Anlamıyor musun? Belki ne soracağımı bilmiyor. Belki hangi oyundan soracağımı bilmiyor.
Hadi hadi tamam düşün.
Mantıklı akıl var ya. Allah akıl fikir vermiş. Dayı. Minecraft. Mo Survivor'da
Yapma lan.
buzdolabı var mıdır?
Vardır.
Aferin.
Ne yapıyorsun burada be?
Ya yürü git. Geldik odaya baskın, odaya baskın.
Geldi. O da yavaş. <laughs> Hadi kanka devam devam. Abuk subuk şeyler yok.
Odaya baskın oldu arkadaşlar.
Oğlum bacağım. Heh, devam edelim. Al.
O yüzden kaldık.
Hadi kanka sor, ben sordum en son.
Ben sordum ben sana.
Aynen lan. G T A beşte Pegasus Vacca diye bir adlı araba var mıdır?
Pegasi vardır tabi yavrum.
Vacca. Vardır oğlum.
Ne vuruyorsun oğlum? Mal mısın lan?
<laughs> Ama.
Tamam, on dakika sürecek bu video, onu da söyle.
Ha şöyle.
Ee, bilmiyorum. <laughs>
Hadi kanka. Sen şu önce bitirelim bir tane de ben.
Oğlum senin çok az kalmış lan. Benim sekiz.
Hadi şöyle.
Dur. Onu satıyor. Soruyorum ki.
Ha sor.
Minecraft'ta ne diyeyim?
Ne?
Ev var mıdır anasını satayım?
E yani vardır. Köylerde bulabilirsin hep. E, bu yapılır da bulunur da.
Evet. Yok, ben yapılı demedim. Bulunur mu?
Bulunur köylerde falan bulunur.
Bulunur da bir salak.
Bulunur.
Aferin lan, doğru dedin. Aferin lan, doğru dedin. Ay şeyi bildin. Oğlum bak bak bitti. Bitir bitir bitir. Sen bitir de ben. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu videonun sonuna geleceğim. Aga, aga benim on dakika olamadı.
Ben atıyorum hemen videomu.
Sen atma anasını satayım. Atma anasını.
Beyler benim bu bu arada söyleyeyim on beş videom var. beş aboneyim var. Benim toplam video görüntülenmem, yani bende görüntülenme bin yüz doksan iki tane benim videolarım görüntülenmiş, yani yüz doksan iki tane görüntülenme var. Videolarımın hepsinde görüntülenmelerini toplayınca yüz doksan iki tane ediyor.
Aferin bana. Arkadaşlar neyse bu videonun sonuna like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Um, like atmayı unutmayın. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, siz de abone olmayı unutmayın. Abone olun, olun çünkü ben Çok kötü. Bana yardım edin. Abone olarak beni daha çok sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu buradaki çıkan beğeni tuşuna da basarak be, bu videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ve aşağıdaki butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kanka ben tokat yeme cezalı soru sorma oyunu.